Minnoşum, ben biraz yediklerime dikkat etmeye karar verdim. Çünkü evde şiştik. Birazcık ben göbeciğimi eritip pak yapacağım.
Ha. Ha yani yediklerini eritmeye karar verdin. Göbeği endireceksin.
Pak yapacağım, pak.
Pak yapacaksın. Pak, ne yapmaya pak yapıyorsun?
Evet.
Yani bu kadar senedir pak yapmadın, göbek yaptın. Şimdi karar verdin, six packların çıksın.
E, evde biraz...
Hayırdır, sen neyin peşindesin?
Evde biraz egzersiz yapalım ya.
Neyin peşi? Sen bana onu söyle. Sen bana neyin peşinde olduğunu söyle.
Tansiyon, kolesterol.
Sen bu kadar senedir yazlar kaybolduydu ama şimdi her ne olduysa, her ne olduysa karar verdin.
Ya vole.
Karantinanın biteceği de değil, bana zayıflıyorsun, o da değil.
Böyle bir, bir noktası vardır konuşmalarının.
<laughs>
Orada cayırdadın farkında. O da değil. O da değil. Karate Kid gibi. O da değil. O da. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu evin ortak alanları vardır. Bu ortak alanlarda lütfen oje sürmeyelim.
Allah'ım.
Çünkü aseton kokusundan benim burun kıllarım yandı.
Allah. Yani gidebilin.
Benim yandı burun kıllarım aseton kokusundan.
O yanı gidebilin. Bütün gün ne yapacağım? Bütün gün ne yapacağım?
Gidecek yerim yok.
Bakımsız mı oturayım?
Kaç defa süreceksin?
Dafne kapalı bütün gün ne yapacağım?
Aman anam, üst üste badana, boya badana sürme artık zor.
Ne yapacağım? Git diğer odaya git. Ne yapan? Git kapan odaya. Ha sonra bir cam aç, bu kadar mı zor?
Bütün renk yelpazesini sürdün tırnaklarına.
Ama yok. Ben güzelleşmeyeyim. Ben...
Bir şey sorabilirim.
Sor. Haydi sor sor.
Ananınla on üç dakika evvel konuşmadınız.
Ya
Napan banne iyiyim bannem. Napan banne iyiyim bannem.
e ne yapayım, göremiyorum anamı.
E be on beş dakikada bir ne değişecek be, sen karantinada, o karantinada.
Göremiyorum.
E tamam ya, beş dakika bir mola veriniz de gene konuşur, iletişime geçersiniz.
Ben mola vereceğim. Sen kendi arkadaşlarına konuşmana mola verecek miyim? Ben kiminle konuşayım? Yüzüme bak den yok evde. An, ansızın ortadan kaybolun. Biri girerim Facebook'a bakarım. Bir post çıkmış ansızdan. Biz senin ruh halini zaten Facebook'tan takip ederek. Canı ne çekti, neyi özledi, hangi arkadaşın, hangi meyhaneyi, hangi tostçusun, hangi bilmem neyini. Şiir yazdın be. Şiir yazdın hepsine.
Arkadaşlarını aran. Ne yaparsınız canım? Eyyik canım. Ne yaparsınız? Aha karantinada, aha karantinada, aha karantinada, aha karantinada. Yeni bir şey yoksa bir müddet konuşmayınız ya.
Sen, sen bütün gün Facebook'larda gezeceksin. Orada bütün gün beş dakikada on dakikada bir post atacaksın. Yarısında tıp doktorusun, yarısında şey Necati kimliğin. Ondan sonra ben de oturacağım da seni bekleyeyim de yüzüne bakayım. Tabii ki konuşacağım. Yani herkesin kocası perde bile yıkadı. Perdeleri bile endirdi. Ben sana deyince çek bu koltuğun altına da bir uverleyecek. Gel yardım et deyince kaça kaça bir olun. Ancak da birin çiçek sulayasın.
Aşk olsun.
Başka bir şey. Ne aşk olsun.
Aşk olsun sağ.
Hmm, aşk olsun.
Ve benim ellerim pul pul döküldü ve temizlik yapmadan. Herkesin karısı lahmacun pastırmalı yapar. Sen... <coughs>
Allah vurur sana böyle tokadı. Bunları koyacaksın. Bunları koyacaksın. Bu video yok. Koyacaksın, bunu ayrı yayınlarım.
Aman bayılıcı.
Bunları koyacaksın.
Tamam.
Sana işte yalancılıktan böyle tokat vurur Allah.
<laughs>
Ne hoca sürsün.